Çizgi film.
Herkese günaydın arkadaşlar. Birazcık sessiz ev ahalisi. Herkese günaydın arkadaşlar. Chia tohumu içmeye çalışacağım. Normalde e, biliyorsunuz yulaf kasesi yapıyorum kendime. Onun içine atar öyle tüketirdim ama bugün evim çok gürültülü. Gerçekten. Bugün bu şekilde tüketeceğim artık yani. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Şöyle buzluğumu attım, böreklerimden pişirdim. Cihangir Bey al, al sabırsızsın. Al. Ee, kahvaltılıklarımızı koyduk. Cihangir yesin diye böyle kavurmalı yumurta yapmıştım. Can da sucuklu yumurta yaptı. O sucuğun yumurtanın üstüne son bir parça ekmek. Neden orada kalıyor hiç bilmiyorum. <laughs> Can yumurta yapınca o ekmek orada duruyor. Ee, böyle kahvaltımız hazır. Bugün e, koşturmacalı bir gün olacak. Kahvaltıyı yaptıktan sonra hemen toplayıp evi çeki düzen verip. Duyuyor musun? Bir yerden ses geliyor. Yani şuradan böyle bir ses geliyor. Komşudan mı bilmiyoruz. Arkadaşlar, geçen hafta şöyle bir muhabbet döndü. Biz yine böyle kahvaltımızı yaptık. Çaylarımızı aldık. Eşimle salona geçtik. Ben çay içerken dedim ki hayatım çayı ne güzel demlemişsin. Can dedi ki ben demlemedim. Ne? Dün geceki çay mı dedik. Sonra baktık biz dün gece de çay demlemedik. Yani biz cumartesi günü ta çarşambadan kalan çayı içmişiz. Benim pasaklılığıma bakar mısınız yalnız? Ondan sonra zehirlenmedik ama ve çay güzeldi. Demek ki bayatlayınca da içilebiliyormuş. Neyse bu sabah taze çay demledim. Aynı muhabbeti yaptım da eşime. Birazcık güldük. Şu beyefendiyi yıkayacağım aslında. Akşam yıkamak isterdim ama bu eve gece bayağı geç gelebiliriz. O Evet, ben şöyle bir kombin yaptım arkadaşlar. Yeni gelin patiklerime de bir bakın. Şu çanta benim bohçada alınan çantam. Nişan bohçası, gelin bohçası. Artık bir kere bohça yapmıştık. Hangisini diyorsanız. Ee, şöyle bir leoparlı bluz gibi ama bluz gibi sanıyorum ama bu bayağı mont gibi bir şey. Hani ceket gibi. O yüzden böyle beline kemer taktım. Daha böyle kalem etek olsa altına daha mı şık dururdu bilemiyorum ama e, kalem eteğim de vardı, vermiştim. Ee, böyle pliseli etek vardı şimdi dolabımda. Böyle kombinledim. Ama bu ev oturmasına çok sıcak olur diye yanıma da bir tane ince bluz alacağım <laughs> evde giymeye. Böyle nasıl? Beğendiniz mi? Güzel olmuş muyum? Bu arada oğluşumu da göstereyim. Oğluşum da babaannesinin doğum gününe özel böyle kombin yaptı. <laughs> Oğluşum baksana bir.
Annem. Bugün çok mutlu olduğum günlerden birisi. Cihangir bu sabah bana böyle yaptı. Aba, aba biliyorsunuz aba diyor, anne demiyor. Sonra durdu. Baba nerede? Dedi. Yani cümle kurdu. Baba nerede? Ben çok mutlu oldum ya. Şu an on sekiz aylık. Aa, bugün tam on dokuz aylık Cihangir. Evet, on Nisan'da doğmuştu. on Kasım tam on dokuz aylık. Vay be. Öyle. Erken mi geç mi yazın. Yani merak ettim. Şuna bakar mısınız? Bir dur ya. Bak bak. Cihangir. Ba- Cihangir baba nerede? Söylesene bir. Ha? Top nerede? Nerede? Ha? Hemen parmak izlerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın bende ne var? Zeytinyağı. Neden? Çünkü kayınbabama Türkiye'nin en iyi zeytinyağını götürüyoruz. Akidağ. Çok iyi reklam yaptım. Aslında bize marka göndermişti ama biz sonra severek tüketmeye başladık, aldık. Bir tanesini ona göndereceğiz. Çünkü babam sağlığına şu an çok dikkat ediyor ve zayıflıyor.
Evet.
Evet, şey alayım bari.
Paşam.
Şunu alayım da.
Paşam, babaanne ne yemekler yapmış sana? Ha? Babaanneye doğum, doğum gününü kutladı mı babaannenin? Ha? İyi ki doğdun dedik mi? Mum üfleyeceğiz. Cihangir'in en sevdiği şey. Şimdi burada pirinç pilavımız var arkadaşlar. Burada zeytinyağlımız. Annemin fasulyesi çok lezzetli oluyor. Sonra aa, inanmıyorum. Lahana sarması. Anne hatırlıyor musun? Hamileyken çok aşermiştim ve sen yapmıştın. Ee, burada köftelerimiz var. Burada oğluşuna e, yayla çorbası yapıyor. Börek yapıyor. Ve fırında şu an e, tavuk ve patates pişiyor arkadaşlar. Tatlımız artık bugün yaş pastamız değil mi anne?
Tatlı dışarıdan gelecek.
Evet. <laughs> Bak bak. Şunu bir aç. Şunu.
Ne o? Sarma bu sarma.
Ya.
Ana ana.
Evet. Arkadaşlar e, annesinin evine gelince şımaran tek benim kocam değildir umarım.
Ana.
Nerede bu kapağı? Muzunu yedin mi sen?
Önce sarmadan sonra fasulyeden.
Ay güzel. Hayır, bence çatalla bıçak doğru yerde mi diye kontrol ediyor benim oğlum.
Hayır, önce fasulye bak. Hayır ama bak bu ana yemek. Tam köften geliyor. Tamam birazdan yiyeceğiz. Bir, bir, beş dakika daha. Yok soğumaz.
<laughs>
Ben niye sorumluyum oğlum? Hayır ben olamam böyle bir şey.
Hay yaptığı hareketlere bak.
Senin gömleğin daha güzel.
Kim geldi?
Dede gelmiş.
Aa, hani dede?
Dede gelmiş. Dede Cihangir'e neler almış? De ki dedeciğim de.
Dede. Oley.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Gel.
Dede bak poşetlerine bak, dedenin sana neler neler almış.
Gel gel bak sana neler aldım. Bak bak.
Ay yapalım gel bakalım.
Gel.
Ay. Ha?
Sevim şuraya ayarlasana bak şunları koy.
Aha Cihangir hep pastayı yedi. Ya anneciğim? Seçiyor ya.
Geri mi koy?
Oğlum o meyve tabağı değil ama aslında pasta. Ahudududan yemek istiyor sanki. Tamam gel ben sana yedireceğim. Bak şöyle yapalım mı gel.
Dur yesin. Ay yiyor. Tadını alıyor bu ya, tadını.
Ah.
Ne alıyor anne?
Ah.
Tadını alıyor.
Tamam. Tamam.
Tabağa koydu bak, görüyor musun? Aferin benim oğluma.
Belki adam onu geçen hafta falan aldı. Yemedi için.
Bak ihtiyacın olduğu zaman yüz elli lira. Ama o adam sana gül uzatırsa yüz lira.
Aynen.
<laughs> Önde git.
Evet arkadaşlarımızın yanından ayrıldık. Yalnız biz bayağı bir sohbete daldık ve bu akşam pazar akşamı, yani sabah herkes işbaşı yapacak, yorgun uyuyacaklar. Of of tam bir trafik magandası gördün mü?
Bak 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 bak. Allah ıslah etsin.
Evet biz hemen bir ayetel kürsülerimizi okuyalım.
Allah ıslah etsin.
İnşallah selametle, sağlıkla evimize gidelim. Yalnız Cihangir gene o kadar yoruldu ki arabaya bindiğimiz anda bayılmış. Yani şöyle arkamı dönüp çocuk gitmiş küt diye. <laughs> Maşallah. Bugünkü videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ha bu arada e, geçen pazartesi günü çektiğim bir video vardı ameliyat kararı diye. Evet Cihan için ameliyat kararı verildi ama bunun gününü ve doktor ameliyatın nasıl bir ameliyat olacağını bize hiç bahsetmedi. Bunları dedi ki o gün geldiğinde konuşuruz demişti. Geçen ay söylemişti bize bunu. Hatta bir buçuk ay önce falan. Ee, ve ben gittiğimde dün doktoru e, aniden bir ameliyata çıkınca doktoru göremeden geri döndük. Yarın şimdi tekrardan gideceğiz. Gözde bana mesaj attı ben seninle gelirim diye Cihangir'i zapt etmeye.
Allah razı olsun.
Evet ya. Gözde yani bazı insanlar vardır ya böyle hayatınızdaki yerleri çok başkadır. Gözde de öyle. Allah bin kere razı olsun ondan. Ee, yarın tekrardan gideceğiz. O videoya da saçma sapan yorumlar geldi aslında biraz böyle bir iki kişi daha doğrusu. Genel olarak yorumlar hep güzel sağlık dileğindeydi ama e, yani olmayan bir şey niye söyleyeyim? Yani burada benim ailem, sülalem falan da izliyor. E, ki hiçbir anne istemez çocuğunu ameliyat masasına vermek. Ama neyse yarın e, tekrardan benim doktorum bu arada sadece pazartesi günleri bakıyor. E, pazartesi sadece poliklinik günü. Diğer günler hep ameliyat ve profesör olduğu için eğitim günleri.
E şimdi yarın pazartesi günü tekrardan götüreceğim ve artık bir planlama, programlama yapılacak. Belki video başlatırım, belki de size başka bir videonun sonunda bu konudan detaylıca bahsederim. E, videomu izlediğiniz için şu anlık çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Can yurt dışından bir şeyler sipariş vermiş ve bugün pazar günü olduğu halde geldi. Ne sipariş verdiğini ben de bilmiyorum. Açacak ve gösterecek.
Getirme. Bu senin bak hepsini gümrükten geçtiği için açıldı kutuların hepsi bu arada. Bakayım. Fotoğrafı. Vallahi sana parfüm gelmiş. Şimdi şu senin sana aldığım üründü.
Hmm. Bayağı etkili gibi ışık.
Böyle telefonu aynen.
Aa.
Aynen şey arttırabilir hem de.
Yok, beyazdan sarıya dönüyor sen tuşladıkça sanki.
Bak üç tane tuş var kısmı.
Hı.
Şey bir tane kısmı tuşu. üç tane renk var. Sarı, beyaz.
Hmm. Çok iyi. Teşekkür ederim. Ama onun pili bitince nasıl olacak? Şarjlı. Oo, çok iyi.
Type-C hem de. Telefon şarj kablosuyla çalıştırabilirsin. Bu senin de. Bu da normalde tanesine mesela yedi yüz elli lira, yurt dışından getirdiği zaman iki yüz lira ama kargo parasıyla falan yine aynı şeye denk geliyor ama dört parça ürüne inanılmaz kredi veriyorlar. Yırtarak açacağım ya. Ben sabırsız. Bu D J I Mini dört Pro'nun pervane koruyucuları.
Ama bizde eksik olan şey ne?
E, Mini dört Pro yani drone. <laughs> Drone yok ama malzemeleri var.
Yani alacak Can Bey. O ne?
Bu da drone kumandasının koruyucusu.
Ama drone'umuz eksik yani şu komik.
Daha drone olmadan koruyucularını aldım. Aa, çok güzel. İşçilik falan çok güzel. Bu arada bak normalde şunun tanesi yedi yüz elli lira.
Hı.
Şu da sekiz yüz lira. Şu normalde yedi yüz lira. Şu Türkiye piyasalarını söylüyorum. Şu da bu da drone'un altında ayaklık. Bu da sekiz yüz lira. Yani toplasan sekiz yüz, bin altı yüz, iki. Yani oradan nereden baksan üç bin liralık bir malzeme var burada. Ve benim aldığım para kaç para biliyor musun? Gümrük her şeyden.
Hı.
bin lira.
Ama sen bunları aldığın için mecburen kendini drone alacaksın. O drone kaç para?
Hedefim o. Drone yurt dışında otuz beş lira.
Türkiye'de elli beş lira.
Yani aslında bu alışveriş bize otuz beş bin liraya patladı.
Yok patlamadı canım, ben beklerim yani.
Versene şu ışığımı deneyeyim. Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederim. Dedim üç parça karım alırım, bir parça da şey üç parça kendim alırım, bir parça da karım alırım dedim ya.
Ay Allah razı olsun ya, zahmet ettin. <laughs>